Alanya Marina'dan sabah saatlerinde tura çıkan turistik gezi teknesinin kaptanı, Dinek mevkiinin yaklaşık 800 metre açıklarında bir erkek cesedinin suyun üzerinde sürüklendiğini gördü. Kaptan durumu liman görevlilerine bildirdi. İhbar üzerine Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Büro Amirliği ve Alanya Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı ekipleri cesedin bulunduğu yere gitti. Zodyak botlarla deniz yüzeyini tarayan ekipler cesede ulaştı. Yarı çıplak vaziyette su üzerinde olan ceset savcılık talimatıyla bota alınarak Alanya Marina'ya getirildi.
Sadece bilgi verdik, sahile çıkarıyoruz dedik. Limandan diye. Şimdi tekrar liman ararız. Çıkarın, çıkarın, çıkarın. Hemen alın dedi. Sahile.
Üzerinden kimlik çıkmayan cesedin kıyıya getirilen ilk incelemesinde 25 yaşlarında olduğu, bacaklarında yaralar bulunduğu tespit edildi. Savcılık ve polis incelemesinin ardından ceset Alanya Belediye Mezarlığı morguna götürüldü. Adli tıpın incelemesinden sonra cesedin kimliği de ortaya çıktı. Ölen kişinin 25 yaşında Gazipaşa nüfusuna kayıtlı Özgür Özcan olduğu belirlendi. Genç adamın sosyal medya hesabına yazdığı bir mesajın veda gibi olduğu belirtilirken intihar şüphesi üzerinde duruldu.
Kağıtlar yerlerde uçan. Koyalım.